iki bin yıldan fazla zaman önce insanlar çiçek hastalığına yakalanan kişilerin iyileştikten sonra tekrar o hastalığa yakalanmadıklarını fark etmişti. Bazı bilginler bu korumayı o hastalığı daha önce geçirmeyen insanlara aktarmanın bir yolu olup olmadığını merak etti. Bu amaçla binli yıllarda Çin ve Hindistan'da çiçek hastalığı geçiren insanların derilerinde oluşan yaralardan alınan döküntüler sağlıklı insanlara aktarıldı. Bu insanların hastalığı çoğunlukla hafif bir şekilde geçirdiği ve hastalığa karşı bağışıklık kazandığı görüldü. İnokülasyon olarak da isimlendirilen bu yöntem modern aşının öncüsü olarak kabul ediliyor. bin yedi yüz doksan altıda Edward Jenner isimli bir İngiliz doktor, ineklerde görülen sığır çiçek hastalığına yakalanan sütçülerin normal çiçek hastalığından korunduklarını duymuştu. Jenner bu fikirden yola çıkarak bin yedi yüz doksan altıda bir sütçünün cildindeki sığır çiçek hastalığı döküntülerini aldı ve sekiz yaşındaki bir çocuğa uyguladı. Uyguladığı bu yöntemin çocuğu normal çiçek hastalığından da koruduğunu gördü. Bu keşif modern anlamda ilk aşı uygulaması olarak kabul ediliyor. Ancak aşının hastalıklardan nasıl koruduğu Edward Jenner'ın keşfinden çok sonra anlaşıldı. Peki aşıların bağışıklık sistemini harekete geçirmesi için hangi yöntemler kullanılıyor? Bu yöntemlerden ilki zayıflatılmış aşılar. Bu aşılarda patojenler laboratuvarda çeşitli yöntemler kullanılarak zayıflatılır. Zayıflatılmış aşılar güçlü ve uzun süren bir bağışıklık yanıtı oluşturur. Ancak bu yöntem kullanılarak geliştirilen aşılar bağışıklık sistemi zayıf kişiler için uygun değildir. Çünkü patojen zayıflatılmış olsa da bu kişilerde ciddi hastalık oluşturabilir. İkinci yöntem olan inaktive edilmiş aşılarda hastalığa neden olan patojenin hastalık yapma özelliği, ısı, çeşitli kimyasal maddeler ya da radyasyon kullanılarak yok edilir. İnaktive edilmiş aşıların güçlü ve uzun süreli bağışıklık yanıtı oluşturabilmesi için genellikle birden fazla doz şeklinde uygulanması gerekir. Bu iki yöntemde patojenin tamamı kullanılır. Alt birim olarak isimlendirilen aşı geliştirme yönteminde ise bağışıklık sistemini uyarmak için patojenin antijen olarak isimlendirilen parçaları kullanılır. Bilim insanları bu yöntemlerin yanı sıra aşı geliştirmek için yeni yöntemler üzerinde de çalışıyor. Nükleik asit aşılarında patojenin antijenlerini kodlayan genleri taşıyan D N A ya da mesajcı R N A bulunur. Antijenin nasıl üretileceği bilgisini taşıyan bu genler insan vücuduna enjekte edildiğinde hücreler bu antijenleri üretmeye başlar. Yeni geliştirilen aşı yöntemlerinden biri olan taşıyıcı aşılarda ise aşısı geliştirmek istenen patojenin antijenlerini kodlayan genler zararsız virüs ya da bakterilere yerleştirilir. Taşıyıcı aşılar vücuda enjekte edildiğinde taşıyıcı virüs ya da bakteri hücrenin içine girer ve antijeni üretmeye başlar.
Patojenin antijeni vücutta üretilmeye başladığında bağışıklık sistemi uyarılır. Aşılar geçmişte küresel ölçekte salgınlara neden olan bazı hastalıkların tamamen ortadan kalkmasına yardımcı oldu. Yeni tip koronavirüs salgınının sona ermesi için de şu anda elimizdeki en etkili araç aşılar. Popüler Bilim'in dijital adresi.